Şimdi final bölümü oraydı. Şurada bir ekstralar var. Çizgi roman şeyde miydi? Bir dakika bunlar. Bunlar değil ya. Çizgi romanlar neredeydi bu? Bunlara bir bakacağız böyle ufak. Sonra bir sonraya gideceğiz. Ekipman ismi sandım. Antik kundik makine bağlıyorlar kendilerini. Ben anca gitti diyorum abi. Gitti çünkü. <laughs> Tuvalet. Kedi.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Full ıslaksan nasıl üşüyorsun ki lan? Üstüne bir de battaniye çekmiş.
Allah kurtarsın!
Aga be, anne baba yok herhalde. Büyük annesiyle yaşıyor. Büyük anneyi öptü, onu da ıslandı gitti. Hayır, bu kadar suyu üretiyorsun lan. Nereden geliyor oğlum bu su? Kesin düşecek bir sonraki bölümde. Aa, burası buraya ilk geldiği yeri anlatıyor. Bizim Waterboy'un başvurudan önceki yeri. Biz neredeyiz? Bam bararam. <laughs> Bizim yarasa adam buz hastası. Böyle meme var deyince hemen koşarak gidiyor. İkinci bölümde miydi? Bunu bağlamışlardı. Gelmiş. Bir sonraki sezon nasıl olur acaba? Babası. Hiç yazılar okumuyor ama direkt resimden geçiyor mu ileriye doğru? Oo, iyi vurmuş.
Gelip silahı çekmiş vurmuş lan adamı. Kuşta geleli. Chase durdurmaya çalışmış olmamış. Yetişememiş merminin hızına. Resmen asansör kapanırken sıkmış babasını öldürmüş gitmiş. Sırada Ninja Gaiden 2 var. Yok ya şey var. Bir tane oyun var onu eklememiş miyim? Ayın 24'ünde çıktı. Onu oynayacağız. Çocuk az kalsın geberiyordu lan. Voyager. Abi oyun çok güzeldi. Ben bayıldım. Umarım ikinci sezonda gelir. 3 de gelir, 4 de gelir.